Merhaba Oğlak Burçları. Açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz duruma bakacağız. Evet, değnek dörtlüsünü görüyoruz. Belki de daha önce başlattığınız bir işi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırmışsınızdır. Ama bununla ilgili yeni süreç başlayacak. O yeni sürece başlamadan önce artık kendinize bir dinlenme zamanı yaratmış olabilirsiniz. Ve bunu hak ettiğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir keyif aldığınız zaman içinde olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yeni başlayacak işler var yine buna benzer. Ondan dolayı burayı bir hazırlık aşaması olarak düşünün. Belki de en azından kafanızdan bir planlama yapmanız gerekiyor olabilir. Daha sonra zor durumda kalmamak için. Ya da mesela burada bir çekirdek kadronun bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yeni başlayacak işle ilgili sizin belki de bu işlerle ilgili size en fazla yardımı sağlayacak olan kişiler kimler? Mesela bunları belki de düşünüp bunlara karar vermeniz gerekiyor olabilir ya da onlara ulaşmanız gerekiyor olabilir. Karlı ya da kalıcı olacak bir işle ilgili bir hazırlık aşaması olarak düşünün burayı diyor değnek dörtlüsü. Sebebine bakalım. Evet, şimdi belki de yani yıldız kartı çıkmış. Belki de uzun zamandır kendinizi tuttuğunuz, kontrol ettiğiniz bir konuyla ilgili artık hani içinizi dökme şansı elde ettiğiniz bir konuyla da ilgili olabilir bu. Belki de bu işleriniz içerisinde hani sizi sinirlendiren bazı şeyler olabilir ya da sizi çok mutlu eden şeyler olabilir. Olumlu ya da olumsuz, her ikisi de fark etmez ama sonuç olarak içinizde tutmuşsunuzdur. Bunları söylememişsiniz ya da bir fırsat bulamamışsınızdır. Artık nihayet içinizi dökme fırsatı elde edersiniz. Hani o konularla ilgili de olabilir. Ama işte bir yandan da yıldız kartı kendi içimizi dökme fırsatı kendimize de olabilir elbette. İnkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Hani bazı hatalarınız olmuştur mesela o işlerle ilgili. Hani bunu kabul edersiniz, rahatlarsınız. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Hani bunları kabul ederiz. Evet, kendimizi çok iyi hissederiz ama bir yandan da moralimiz bozulmuştur yani orada. Sanki kendimiz yenilmiş gibi de hissediyor olabiliriz. Fakat yıldız kartı diyor ki bakın içinizde bir yıldız var, siz orijinalsiniz. Yani bu sadece bir süreçtir. Katlanmanız gereken belki de.
bir süreçtir. Mutlaka şansınız geri dönecek, merak etmeyin diyor. Gelelim ilk karta. Burada eşiniz ya da ortak yapılan işlerle ilgili gündeminizi göreceğiz. Şimdi güneş kartını görüyoruz bakın. Yani burada tabii ki zor bir sürecin atlatılmış olmasından kaynaklı bir neşelenme durumu vardır. Yani neleri geride bıraktığınızın farkındasınızdır. Ondan dolayı gelecekten korkmuyorsunuzdur artık. Daha cesursunuzdur. Daha ne olabilir ki yani diyorsunuzdur belki de. Ve çevrenizdeki kişileri de partneriniz ya da ortağınızı da neşelendirirsiniz. Onun enerjisini de yükseltirsiniz. Moralini yükseltirsiniz. Ya da mesela burada ufkunuzu açacak bazı yeni bilgilerle karşılaşırsınız. Ve bunu çevrenizdeki kişilerle paylaşırsınız. Böyle güzel, şanslı, aydınlık bir dönem içinde olabilirsiniz bu konularda. Gelelim ikinci karta. Burada sizin değişim, dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Bu konu esnasında ya da sonrasında belki de hani siz de bazı şeylerin değiştiğini fark etmiş olabilirsiniz. Şimdi burada kupa sekizlisini görüyoruz bakın. Bir vazgeçiş durumu yaşamış olabilirsiniz. Belki de sizin için çok önemli ya da çok sevdiğiniz bir kişiyi ya da bir şeyi, konuyu geride bırakmış olabilirsiniz. Yani çok emek ve zaman harcamışsınızdır ama bir noktada artık yok olmayacak artık bir daha biraz daha fazla çaba harcamama gerek yok noktasına gelmişsinizdir ve sırtınızı dönüp gitmişsinizdir. Bakın burada kupa sekizlisinde diyor ki sırtını dönüp giden kişi aslında neye sırtını döndüğünün farkında olmayabilir. O yüzden hani burada belki de bu konuda biraz daha düşünmeniz gerekiyor olabilir. Belki geri dönüp biraz daha çabalamanız gerekiyor olabilir. Yani bu konuda vazgeçtiğiniz şey her neyse, yani rıza gösterip gitmişsinizdir. Bir sonuca varmışsınız orada yani aslında. Ama işte yanlış bir sonuca varmış olabilirsiniz. Biraz daha çabalayabilirdim demeniz gerekiyor belki de. Yani bu konularda bir bakış açısı değişikliği yaşamanız da öneriliyor zaten diyebiliriz. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da hayatın anlamı diyoruz bu ev için. Yani belki de bu şekilde davranırsanız kendinizi çok daha keyifli hissedebilirsiniz, daha mutlu hissedebilirsiniz. Denge kartını görüyoruz bakın. Genel olarak belki de duygularınızı da, düşüncelerinizi de bunları yaşarken de, ifade ederken de hiç abartıya kaçmamanız gerekiyor olabilir. Hep bir dengeli, ılımlı olmak durumunda olabilirsiniz belki de. Yani bu şekilde davrandığınızda kendinizi daha iyi hissediyor olabilirsiniz. Hani tabii ki düşündüklerinizi, hissettiklerinizi elbette söyleyeceksiniz ama bunları belki de çok fazla ikna etme pozisyonunda olmadan, hani sadece yapmanız gereken şey neyse bunu yapma pozisyonunda belki de bunları yapmanız size kendinizi çok daha iyi hissettirebilir. Yani daha sonra belki de pişman olup kendinizi kötü hissetmemek adına dengeli olun, ölçülü olun diyor denge kartı. Onun haricinde tabii ki empati kurma. Yani belki de istediğiniz şeyler olmadığında, istediğiniz gibi ilerlemediğinde belki de karşınızdaki kişinin yerine koyun kendinizi diyor. Yani o açıdan bir de bakmaya gayret edin. Hani bunlar da yine sizi belki de sakinleştirecek olabilir ya da yine kendinizi iyi hissettirmenize sebep olabilir. Gelelim dördüncü karta. Burada da dışarıdan belki de iyi bir şekilde algılanabilmeniz için, takdir alabilmek için, belki de takdirini kazanabilmek için ne şekilde davranmalısınız ya da kariyer konuları da diyebiliriz bu ev için. Şimdi asılan adamı görüyoruz bakın. Asılan adam acele etmeyin diyor yine burada da bakın. Belki de bir konuda hemen düşüncenizi söyleme ya da hoşunuza gitmeyen bazı şeyler vardır mesela, orada hemen müdahale edip düzeltmeye çalışma, hemen fikrinizi ifade etme gibi bir istek olabilir. Fakat burada diyor ki içinizde bir tereddüt de hissedersiniz orada. Aslında o bir uyarı ışığıdır. Henüz doğru zaman değil demektir o. Çok kısa bir süre sonra ama uygun bir zamanla karşılaşacaksınız bu konuda düşüncenizi söylemeyle ilgili, girişimde bulunmayla ilgili. O yüzden acele etmeyin. Dışarıdan bir göz olarak olayı, durumu değerlendirmeye devam edin. Hiç tereddüt etmediğiniz bir an çok yakın. O zaman düşüncenizi söylerseniz eğer, yani zaten burada bir hani tahmin etme ya da olayı çok net bir şekilde görmeyle ilgili bir netlik kazanacaksınız diyor yani burada. Ama acele etmeyin, iyi şeyler olacak kabulüyle sakin kalmaya gayret edin diyor. Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz ve de tavsiye konusu. Şimdi aşıklar kartını görüyoruz bakın. Yani burada hem fiziksel hem de ruhsal olarak birbirine çok uyumlu olan iki kişiyi görüyoruz elbette. Yani bu konulardan arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak kişiler arasından belki de hani duygusal bir potansiyel olmak zorunda değildir burada. Ve olabilir ayrıca tabii ki. Dediğim gibi birbirinize çok uyumlu, birbirinize çok belki de yakıştığınızı da elbette düşünüyor olabilirsiniz bu konularda. Ama onun haricinde tabii ki bir ikilem yaşayabileceğinizi de söylüyor. Yani iki seçenek çıkabilir karşınıza. Bunlardan bir tanesi zahmetsiz, sizin rutininizde kalmayla ilgili, risk içermiyor ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Ama diğer seçenek de bunların tam tersi ve aşıklar kartı diyor ki ikinci seçeneği seçin. Çünkü orada öğreneceğiniz bir şey var. Yani bunu kaçıramazsınız diyor.
Ve hiç de korktuğunuz, endişe ettiğiniz gibi de olmayacak. Bunu da çok rahat bir şekilde göreceksiniz diyor. Evet, gelelim son olarak sizin isteğiniz ya da hayaliniz nedir acaba? Evet, kupa ikilisini görüyoruz bakın. Burada birbirini çok seven, her fırsatta birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişiyi görüyoruz bakın. Belki de siz çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir kişiyle güzel bir zaman geçirmek, karşılıklı belki de bir iletişim, paylaşım içerisinde olmayı istiyor olabilirsiniz. Ve böyle bir durum söz konusu olursa da bakın düşünceniz nedir, hisleriniz nedir? Yani bu konularda çekinmenize gerek yok, şüphe etmenize gerek yok. Çünkü birbirinizi yargılamazsınız. Zaten birbirine güvenen ve gerçekten de birbirini seven iki insansınız. O yüzden uzun uzun düşünmenize gerek yok. Ne istiyorsanız paylaşın diyor. Ve hatta burada eğer ki bir plan gibi bir şeyse bu, yapmak istediğiniz bir planınız var mesela, bunu ifade ediyorsunuz artık. Hani karşılıklı ve farklı düşüncelerin bir araya gelmesiyle hani çok şahane bir şey de olabilir. Ya da sizin tahmin ettiğinizden sizi daha mutlu edecek hani bazı paylaşımlarınız da olabilir ayrıca. Evet. Gelelim son olarak açılımın sonundaki karta. Şimdi değnek üçlüsünü görüyoruz. Şimdi var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir isteğiniz, bir planınız olabileceğini, bir düşünceniz olabileceğini söylüyor değnek üçlüsü. Birdenbire aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir mesela burada. Ve siz bu konuda kendinizden şüphe etmeyin, gerek yok diyor. Çünkü siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Fakat bu hemen uygulanacak bir şey de olmayabilir. Bir zamana ihtiyacınız olabilir. Fakat mutlaka bunu notlarınızın arasına alın ve gerektiği yerde ya da zamanda bunu mutlaka uygulamaya koyun diyor. Onun haricinde tabii ki belki de geçmişte yaptığınız bazı işler bugün itibariyle sizin işinize yarayabilir. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Mesela bir şey almışsınızdır, buna sahipsinizdir. Bugün itibariyle de onu kullanırsınız mesela. Sahip olduğunuz bir şey sizin işinizi kolaylaştırır. Böyle bir durumda olabilir. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Herkes değerlidir ve herkesten öğreneceğimiz bir ders vardır. Onların durumları, konumları bunu değiştirmez. Alçak gönüllülükle dinlersek onları duyabiliriz. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.